Girne Belediyesi 550 metre uzunluğundaki asbest su borularını değiştiriyor. Girne Belediyesi Su İşleri Bölümü tarafından yürütülen çalışmalar kapsamında yaklaşık 500 metre uzunluğundaki asbest su borusu basınca dayanıklı polietilen su borusuyla değiştirilmeye başlandı. Çalışmalar Bahriyeliler, Şehit İlker Karter, Sarıyer, Kalkanlı ve Şehit Hüseyin Mustafa sokaklarını kapsıyor. Çalışmalar süresince trafik denetimli bir şekilde verilecek. Girne Belediye Başkanı Nidai Güngördü konuyla ilgili yaptığı açıklamada Girne Kaza Mahkemesi, Savcılık ve Sivil Savunma Teşkilatı'nın bulunduğu bölgedeki asbestli su borularının temiz su taşımasında kullanılan korozyona uğramayan ve kimyasal maddelere karşı dayanımı yüksek olan borularla değiştirilmeye başlandığını söyledi. Güngördü çalışmalar sonucunda vatandaşa daha sağlıklı içme suyu sağlanacağını dile getirdi. Eski su borularındaki yıpranma ve patlaklardan dolayı su kayıpları yaşandığını ifade eden Güngördü, yapılan çalışmalar sayesinde su kaybının önleneceğini kaydetti.